Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Dinozorumuzun, yani dinozor mu diyeyim, ejderha mı diyeyim bilemiyorum yani. Ejderha diye başladım. Böyle sırtında kanatları falan. Ama dinozora da benziyor. Sizce bu ejderha mı, dinozor mu? Fikirlerinizi yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Ben karar veremedim. Şöyle bakın. Bitmişini paylaşamamıştım. Yer kalmamıştı videoda. Şimdi böyle paylaşmak istedim. Ama hep dinozor diyesim geliyor. Sizce ejderha mı, dinozor mu? Fikirlerinizi söylersiniz. Sevinirim arkadaşlar. Kısacık bir video yapmak istedim. Kendinize bakın, iyi bakın. Allah'a emanet olun.